Yaz neşeyle geliyor. Tabii ki yazın gelişi aynı zamanda güneş ışınlarının da artmasıyla bize bir tatilinde habercisi. Ee, tabii şimdi videoyu çekerken bir sürü arkadaşım bu sene tatil yapmadık değil mi? Henüz çıkmadık hiçbirimiz. Ben de çıkmadım. Onun için hastalarımın da çıkmamış, tatile çıkmamış olanların bana en çok sorduğu soru bu selülit problemi ne olacak hocam? Çünkü bikiniyle plajda gezinirken insanlar tabii selülit görüntüsünden hoşlanmıyorlar ve bunu azaltabilmek için de ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar. Peki bu videoyu çekerken önce şunu irdeleyelim. Selülit nedir? Aslında selülit cilt altında küçük bağcıkların, küçük böyle e, köprücüklerin oluşmasıyla ciltte, özellikle basende, popo katlantısında, popoda görünen o portakal kabuğuna verdiğimiz bir isim. Temel olarak tabii ki sürecin içerisinde farklı mekanizmalar olsa bile hastalar aslında bu mekanizmaları bilmeden bu portakal kabuğu görünümünün nasıl yok edilebileceğini, en azından nasıl azaltabileceğini bu yaz öncesi defaatle bana sormaktalar. Videomuzun konusu da bu problemin giderilmesi için gerekli yöntemler. Selülit tedavisinin gerçekte yüzde yüz bir çözümü yok ama yapılan tedaviler selülitlenmeyi gerçekten gözle görülür bir şekilde azaltıyor. Benim burada size vurgulamak istediğim bir yöntem var. Son yıllarda popülerize olan ve sonuçları itibariyle de e, hastaların yüzünü güldüren bir uygulama Profound R F. Ki bu Profound R F ne işe yarıyor? Mikro iğneler ve ucunun ısıtılarak selülitlenmeye sebep olan bu bağcıkların koparılması selülitlenme görünümünü azaltıyor. Diyeceksiniz ki bir iğneyi sokmak ve onun içini ısıtmak selülitlenmeyi niye gidersin? Çünkü aslında cildimizin altında kolajen ve elastin denen bir tabaka var ve bu tabakaların ısıtılması bir kere cildinizdeki sıkılaşmayı artırıyor. Selülitlenmenin birinci seçeneği gevşek cilt dokusunun sıkılaşarak azalması. İki, bu başlıkların özel derinlikleri var ve bu derinlikler cilt altında o portakal kabuğuna sebep olan bağcıkları da serbestleyerek onların da cilt üzerinde o portakal kabuğu görünümüne sebep olan şeyi, ifadeyi azalttığı gösterilmiş. İşlem yaklaşık kırk beş dakika. İşlem öncesinde yapmak istediğimiz, azaltmak istediğimiz selülitleri işaretliyoruz. Onları fotoğraflıyoruz. Sonra işlemi uyguluyoruz. Hasta bu etkinliği yaklaşık iki üç hafta içerisinde görüyor. Çünkü kolajeni artık gevşetip yeniden ısıl işlem oluşturduğu için. E, ağrılı bir işlem değil. İşlem oldukça rahat ve konforlu. Ve sonrasında da sadece hafta, hastadan bir hafta boyunca güneşten korunmasını rica ediyoruz. Yani yaz kendi tatil planlarını yapacak insanlar yaklaşık üç dört hafta önce bu işi yaptıklarında rahatlıkla, kolaylıkla yazın bikini giyip güneşlenebilirler.